Ben ameliyatları genelde lazerle veya cerrahi olarak çıkarılarak yapılmaktadır. Bunda en önemli şey benin bulunduğu deri katmanıdır. Eğer çok yüzeyel epidermal bölgede bulunan bir bense ve kriter olarak bize hiçbir şekilde kötü huylu bir ben olduğunu göstermiyorsa rahatlıkla lazerle buharlaştırarak bu ben uzaklaştırılır. Eğer görüntü olarak şüphede duyduğumuz bir bense mutlaka patolojik inceleme gerektireceğinden bu benin lazer dışındaki bir yöntemle, yani cerrahi olarak çıkarılması en uygunudur. Bir de benlerin derin tabakalara ulaşması durumunda, yani dermal bölgeye ulaşması durumunda lazer kullanması uygun değildir. Lazer orada çok daha fazla iz bırakacaktır. Bu gibi durumlarda mutlaka ve mutlaka benin cerrahi olarak çıkarılması ve dikişle kapatılması iz açısından da sağlık açısından da yapılabilecek en iyi uygulamadır.